Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 6 Ekim 2024 Pazar, görüldüğü üzere saatler 23.11 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Katılımevim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi hissesi KTLEV olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdiği istatistiki verilerine durumda alanı satanı AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Katılım evime geçmeden önce BIST 100 hakkında kısaca birkaç kelam edelim. BIST 100 endeksi son işlem gününü yani 4 Ekim 2024 Cuma gününü %2,37'lik artış ile kapattı. Günlük bazda ki bu artışla birlikte endeks günü ve haftayı 9109 puandan kapattı. Günlük bazdaki bu artışa rağmen son 5 işlem gününü %6,55'lik kayıpla geçtiğini gördük BIST 100 endeksinin. Günlük primlenme dahi maalesef bu kaybı, haftalıktaki bu kaybı silemedi, tolere edemedi. Katılımevim tahtasına geçtiğimizde son işlem gününü, haftanın son işlem gününü 4 Ekim 2024 Cuma'yı günlük bazda %0,69 kayıpla geçtiğini gördük. Son 5 işlem günündeki kaybı ise %9,5 oldu katılım evimin borsada. 50 liranın üzerinden 46 lira seviyesine kadar geri çekilerek haftalıkta buradan haftalık kapanışını yaptı. 4 Ekim 2024 Cuma günü gördüğü en düşük seviye 44 lira 64 kuruş oldu. Hissenin gün içerisinde gördüğü en yüksek seviye ise 46 lira 96 kuruş oldu katılım evim tahtasında. Hacim bazında gördüğü rakama bakacak olur isek 5 milyon 261 bin lot hacim yaptığını görüyoruz. Bilindiği üzere halka açık konumda 60 milyon lotu var. Bu lotların 5 milyon 261 bin adedi hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 239 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Ağırlıklı fiyat ortalaması gün bazında 45 lira 43 kuruş olarak gerçekleşmiş. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da %1-1,5 kadar üzerinde gün kapanışı yaptığını görüyoruz katılım evim tahtasının. İstatistiki verileri bu şekildeydi gün bazında. Bir de geçelim kapına, kap bildirimlerine geçelim. Geçtiğimiz hafta attığı önemli kap bildirimleri var. Bu kaplardan biri şu: konsolide finansal tablo hazırlanması hakkında denilmiş. Şirketimizin kamuya açıklayacağı finansal tablolar 2024 yılı 3. çeyrek dönemi tablolarından başlamak üzere konsolide olarak hazırlanıp kamuya açıklanacaktır denilmiş. Konsolide tablo açıklayacak şirket. Bu önemli bir gelişme. Bir diğeri de şu: Eylül 2024 aylık gerçekleşen sözleşme büyüklüğü denilmiş. Şirketimizce 2024 Eylül ayında toplam 5 milyar 736 milyon 766 bin 655 TL tutarında yeni ev ve araç sözleşmesi imzalanmıştır denilmiş. Önemli bir büyüklük. Daha önce bu konuda da bir video çekmiştik.
Katılımevim sözleşme tutarı bir ayda 6 milyar TL seviyesine ulaştı. KTLEV hissede baskı sürüyor başlığını atmışız 4 Eylül'de çektiğimiz videoda. 4 Eylül'de hissenin seviyesi yine buralara yakındı yanlış anımsamıyorsam. Şöyle baktığımızda 4 Eylül kapanışında 44 lira 40 kuruş olduğunu görüyoruz. Ardından yaptığı primlenme ile hareketle 55 liranın üzerine kadar gitmişti. Sonrasında yeniden bir düzeltme yedi ve 46 liralara sarktı. Geçelim AKD'sine. Hissede istatistiki verilerine ve kapına değindik. Bir de AKD'sine, aracı kurum dağılımına birlikte göz atalım. Hisseyi kim almış, kim satmış? Katılımevim tahtasında 4 Ekim Cuma günü alım tarafında garanti görüyoruz. İlk sırada 114 bin lot almış. Onu İş Yatırım takip ediyor 104-105 bin lotla. Bank of America 59 bin lot almış. Ak Yatırım 54 bin lot. Vakıf 46-47 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 190 bin lot seviyesinde alım yapmışlar. Satıcı tarafa baktığımızda Yapı Kredi ilk sırada 236 bin lotla, Şeker Yatırım 137 bin lot satmış. Ziraat 61 bin lot, Yatırım Finansman 61 bin lot, Oyak 43-44 bin lot, diğer aracı kurumlarda 30 bin lot seviyesinde satış gerçekleştirmişler. Alıcı tarafının biraz daha dağınık olduğunu söylemek mümkün. Diğer kalemine 200 bin lota yakın gitmesi nispeten olumsuz. Satış tarafında Yapı Kredi ve Şeker Yatırım'ın ağır bastığını görüyoruz. Satıcı ağırlıklı bir AKD göze çarpıyor. Zaten bu doğrultuda da hisse günü negatif kapattı. %0.69'luk kayıp ile kapattı. Aslına bakarsanız bu kayıp daha derin olabilirdi ama BIST 100'e özellikle öğleden sonra gelen alımla birlikte şu hareketten bahsediyoruz. Katılım evinde de kısmi toparlanma oldu ve 44,5 lira seviyesinden 46 liranın üzerine atmayı başardı. AKD'sine tekrar dönecek olursak bir de kapanış tahtasına göz atalım birlikte. Kapanış tahtasında 46.08'de 1130 lot alım emri beklediğini görüyoruz. Satış tarafında ise 46.10'da sadece 77 lot var. Özellikle 46.18'e kadar satış tarafı da sığ. Ardından bir 11.000 lot görüyoruz. Hem alım tarafında hem satış tarafında kademelerin çok da dolu olmadığı ve alıcıların satıcıların parçalı, farklı olduğunu görüyoruz. Genellikle böylesi tablolar yaşanmıyor kapanış tahtasında. Ama bu seviyeden belli ki alış satış arasında bir kafa karışıklığı yaşanmış yatırımcıda. Hissede bu seviyede hem alıcı hem de satıcı grubu oluştuğunu görüyoruz. Peki bundan sonra ne olabilir noktasına gelecek olursak, bilindiği üzere halka arzının ardından ciddi bir tavan serisi yapmış.
Ve 200 liranın üzerine kadar gitmişti. Mayıs ayında ciddi bir geri çekilmeyle 200 liranın üzerinden 50'lere kadar düştü. Ardından maalesef bu düşüş derinleşti. Ta ki 37.90'lara kadar. Ağustos ayında 37.92'yi gördükten sonra peyderpey toparlandığını görüyoruz. 56-57 lira seviyelerine kadar gitti ve ardından yeniden 40'lı rakamlara döndü. Buralarda akümülasyon sürecinin sürdüğünü söyleyebiliriz. Kah 50 liranın üzerine, kah 45-46 lira civarına şeklinde burada yatay hareketine devam ediyor hisse. Orta uzun vade için açıkçası olumlu olduğum şirketlerden biri. Neden? Daha önceki videosunda da aylık bazda 6 milyarlık sözleşme imzaladığından bahsetmişiz. Yine yeni kaplarından birinde 6 milyar TL'ye yakın sözleşme imzaladığını söylüyor. Bu yüksek faiz ortamında tasarruf finansman şirketlerine olan ilgi arttı. Bunlardan en büyüklerinden biri de Katılımevim. Dolayısıyla yüksek faiz ortamından da pek çok şirket olumsuz etkilenirken Katılım Evim'in neredeyse olumlu etkilendiğini dahi söyleyebiliriz. Yine bilançosuna baktığımızda pek çok şirket 2024'ün ilk 6 ayında net dönem zararı açıklarken Katılım Evim'in net dönem karı açıkladığını görüyoruz. Bu da olumlu bir diğer husus. Geçtiğimiz yılın tamamında elde ettiği kar neredeyse bu yılın ilk yarısında etmiş. Dolayısıyla orta uzun vade için beğendiğim şirketlerden biri. Pek çok farklı atılımı da var. Daha önce bunlarla ilgili onlarca video çekmiştik. Bunlara göz atabilirsiniz. Katılım Evimin bir evimi alması, buradaki sermaye artırımına katılması yahut banka kurması başvurusu var bilindiği üzere, katılım bankası kurma kararı. Pek çok farklı konuda atılımı hakkında video çekmiştik. Bunlara da göz atabilirsiniz. Tüm bu sebeplerden orta uzun vadede beğendiğim şirketlerden biri. Kısa vadede gerek İsrail-Filistin savaşından, gerek global çaptaki risklerden, gerekse faizlerin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından henüz indirilmeye başlamaması sebebiyle belki buralarda biraz daha oyalamak isteyebilirler. 40'lı rakamlara doğru biraz daha çekmeye çalışmak isteyebilirler. Ancak uzun vade için beğendiğim firmalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.